Yukarı doğru bak. Bacaklarım
Korkunç bir yer.
Böyle sen aşağı bak.
Daha da çıkamayacağım.
He?
Ben çıkamam ha. Yok.
Ya sen çıkmadın mı? Kız onun bir kat üstü de mi var?
<laughs> Daha üste çıktılar.
Bir kat üstü de varmış.
Yok, gerek yok. <laughs> Ben burada iyiyim.
Ay yok yok, çıkmayayım herhalde, yok. Aa, bacaklarım titredi.
Sallanıyor ya.
E, sallanır tabii.
Yok bacım yok. Ben ortada durayım. <laughs> Ne mi lazım?
Çıkmam be.
<laughs>
Ben cesaret ne?
Vallahi yapıştım demire. <laughs> İnerken nasıl ineceğim? Ay Sami birkaç tane.
Burası iyi ya, yukarısı kötü.